Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri yesir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Fevidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. قال الله في كتاب الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. Evet sevgili ve muhterem kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse bugün de Peygamber aleyhissalatü vesselamın bir hadisi üzerine duracağız. Bundan önce sizleri selamların en güzeli olan Allahu Teala'nın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ki nitekim bu Sahih Buhari'nin ilk hadisidir. Yani niyet konusu üzerine Allahu Teala nasip ederse duracağız. Niyetin İslam'da ne kadar önemli ve itibar edilmesi gereken ve müteber bir hareket ve fiil olduğunu anlatma hususu üzerine duracağız. Çünkü İmam Buhari'nin ilk hadisinde bunu Hazreti Ömer hadisini ele alarak niyetin neredeyse imanın, imanın ve İslam'ın yarısı olduğunu açık ve net olarak bildirmesi ve niyetin üzerine ciddiyetle durması konusu üzerine duracağız. Çünkü gerçekten biraz tarif ettiğimiz zaman siz anlayacaksınız ki niyetin ne kadar İslam'da önemli olduğunu, kişide niyette bir zafiyet, kişide niyette bir eksiklik, kişide niyette bir noksanlık olduğu takdirde o amelin kendisinden kabul olunmayacağı, o amelin Allahu Teala nezdinde hiç itibar görmeyeceği, hatta bir yani sümkürme gibi bir çamur, bir balcık şeklinde yüzüne vurulup ondan hiçbir hayır kabul edilmeyeceğini anlayacağız, öğreneceğiz inşallah Allahu Teala nasip ederse. Daha önce İmam Buhari'nin künyesi. Bunu okumak istiyorum. Kale Şeyh İmam Hafız Ebu Abdullah Muhammed İbni İsmail İbni İbrahim İbnül Mughirel Buhari Rahimullah Teala amin. Şimdi kardeşim burada şunu anlatmak istiyorum. Dikkat ederseniz ne diyor? İmam Hafız Ebu Abdullah. Ebu Abdullah İmam Buhari'nin yani İsmail el-Buhari'nin künyesidir. Oğlunun ismidir. İşte dün, geçen gün, birkaç gün önce de işte e, teke tek programında bir tane hocamız, bir alimimiz çıkmış. İşte efendim haricilerle alakalı olarak ki bu zayıf bir hadis, zayıf hadis olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Zayıf bir hadiste kalkmış şöyle diyor. Diyor ki efendim e, nerede işte bir alim, bir hoca varsa eğer künye olarak ismi başında Ebu varsa veya çocuğun ismiyle anılıyorsa veya Ebu Ahmet, Ebu Hüseyin, Ebu Şehid Hüseyin vesaire gibi isimleri kullanıyorsa işte o haricidir, o cehennemin köpeğidir, o şudur budur gibi ağır ithamlarda bulunuyor. Ama burada dikkat ederseniz İmam Buhari'nin de ki meşhur ehli sünnet ve cemaatin en büyük alimlerinden, en büyük hadis alimlerinin ilkidir ve kendisi de künyesi nedir? Ebu Abdullah'tır.
Ve aynı keza ben o hocaya şuradan sesleniyorum. Peki Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın künyesi olan Ebu Kasım, Ebu Abdullah, Ebu İbrahim la isimlerine ne diyeceksin? Peki senin tabi olduğun, peşinden gittiğin alim olan Ebu Hanife'nin künyesi olan Ebu Hanife ismine ne diyeceksin? Eğer gerçekten sen Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsan benim güzel kardeşim o hatanı bir kere terk et. Sen burada açık ve net olarak bütün ehli sünnet ve cemaat alimlerini ve İslam'a gönül vermiş Peygamber aleyhissalatü vesselamın bir sünneti olan künye edinme sünnetine ne yapıyorsun? Savaş ilan ediyor, onu kötülüyor. Sanki bunu, bu isimleri, bu künyeleri kullanan insanların hepsi sapıkmış, hepsi bid'atçıymış, hepsi hariciymiş, hepsi cehennemin köpeğiymiş gibi tarif ediyorsun. Bu konuda Allah'tan korkmanı sana tavsiye ediyorum. Çünkü Ahmed bin Hanbel'in künyesi Ebi Abdullah'tır. Aynı keza İmam Ebu Hanife gibi peşinden gittiğim bir alimin ismi, künyesi zaten kimse ismini bile bilmiyor. Künyesi Ebu Hanife'dir. Ve baktığınız zaman binlerce sahabe Ebu, aynı keza Hazreti Ömer'in künyesi de Ebu Abdullah'tır. Yani anlayacağımız bütün sahabenin, tabiinin, taba tabiinin ve mezhep alimlerinin ve daha önemlisi hadis alimlerinin ve daha önemlisi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bile Ebu Kasım künyesini kullandığını gördüğümüze göre Allah için Allah'tan korkarak böyle bir hatadan geri adım at. Kalkıp da Ebu ismini ve künyesini kullanan Müslümanları haricilikle nitelendirmen senin büyük bir ayıbındır. İşte ondan dolayı bunu okuma ihtiyacı duydum. Çünkü kâle şeyh dedi, dedi. Kim dedi? Şeyh imam. Şeyh aynı keza imam olan, e, hafız olan, hadis hafızı, Kur'an hafızı olan, e, aynı keza Ebu Abdullah, Abdilillah olarak geçer ama biz Türkçe'ye Ebu Abdullah olarak geçiriyoruz. Abdullah'ın babası Muhammed İbni İsmail, İbni İbrahim İbnil Mughire Buhari rahimullahu e, Teala amin diyor. Ne diyor? Şöyle diyor. En Alkame İbnül Vakkas el Leysi rahimullah dedi. Yekulu semi'tu Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh alel minbari kâle semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu innema a'malu binyati ve innema likulli emri emrihi ma neva femen kânet hicretuhu illa dünya yusibuha ev illa imraati yenkihuha fehicretuhu illa ma hacerul ileyh hadisidir. Bu hadis-i şerif ondan dolayı Sahih Buhari'nin ilk hadisi ve gerçekten iman eden bir insan için niyetin ne kadar önemli, itibar edilmesi gereken bir husus olduğunu açık ve net olarak bildiren bir hadis-i şerif. Diyor ki Alkame bin Vakas el-Leysi rahimullah yekulu dedi. Ne demiş? Semi'tu, ben işittim. Kimden? Ömer İbnül Hattab, Hazreti Ömer'den işittim. Radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun. Alel minberi, minberin üzerindeyken, yani bir cuma hutbesinde minberin üzerindeyken ondan işittim. Kale dedi, semi'tu, işittim. O kimden işitmiş? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o peygamber aleyhissalatü vesselam'dan işittiğini söylüyor ve diyor ki Resulullah dedi, yekulu dedi, İnnemâ a'malu binniyati. Muhakkak ki bütün amellerin temelinde niyetler vardır. Niyetin salih olması, niyetin ne amaçla söylemiş? Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın riya hususu üzerine durduğu zaman bakıyorsunuz Peygamberimiz riyayı niyetin bozukluğu olarak tarif ediyor. Ama bak ben size şunu da söyleyeyim. Yani hiçbir nasıl olsa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam innemel a'malu binniyati dedi. Bütün ameller niyetlere göredir. O zaman ben haram bir düşünce içerisine gireyim ama ben niyetimi işte temiz tutuyorum. Yok benim niyetim temizdir gibi bir şey yoktur. Yani haramda temiz niyet olmaz arkadaşlar. Allah'a isyanda da temiz niyet olmaz. Bu müstesna ama yapılan her amelin temelinde niyet çok çok önemlidir. Onun için İmam Şafii Rahimullah, Ahmed bin Hanbel ve meşhur olan bazı ulemaya göre niyet neredeyse imanın yarısıdır. Neredeyse dinin yarısı kabul ediliyor. O kadar ki önem verilmiş. Hatta bazıları dinin üçte biridir, bazıları dörtte biridir demiştir. Onun üzerine çok durulmuş. İşte diyor ki bütün amellerin temelinde niyetler vardır. İnnemâ likulli emri mâ neva. Herkes için ne niyet ettiyse, yani ne üzerine, ne niyet üzerine amel işlediyse karşılığı odur. Eğer bir insan Allahu Teala'nın rızası için bir amel içerisinde bulunduysa Allah karşılığını bu olarak verir. Eğer bir insan bir dünyalık elde etmek, bir çıkar ve menfaat için Allah'ın dinini, hükmünü, hukukunu kullanıyorsa, onu çıkarlarına alet ediyorsa onun da kazanımı o doğrultuda kazandığı paradır, maldır ama ahirette nasibi yoktur. Aynı keza hadis-i şerifin devamında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki femen kim ki kânet olursa hicretuhu, onun, onun hicreti, göçü, onun mücadelesi, onun gayretleri, onun çabaları illa dünya, dünya içinse, dünyanın nesi içinse, yusibuha, ona sahip olmak içinse, o dünyayı elde etmek içinse, ev veya illa illemraati yunkihuha, yenkihuha veya bir kadının nikahını almak, onun için çabalıyor ki biz bunu görüyoruz. Öyle adamlar vardır. Özellikle şu anda biz ahir zamandayız. Maşallah bu devrin insanları artık Allahu Teala itaatı, Allahu Teala rızasını, kenarını, çabasını bir kenara bırakmış. Bütün mücadeleleri, bütün gayretleri dünyada bir tarla almak, bir yatırım yapmak, ikinci ev almak, İstanbul'da ev sahibi olmak, mal, mülk ama helal mi, haram mı, doğru mu, yanlış mı hiç önemsemeden bütün hedeflerini dünya olarak belirlemiş.
Tabi vicdan için, vicdanı tatmin için işte senede birkaç tane kutlu gün, mübarek günde gelip de işte bir iki camide salavat çekip Allahu Ekber deyip iki, iki üç tane de namaz kıldığı zaman kendisini bir sene boyunca tatmin etmiş olarak görüyor. Aynı keza cumadan cumaya gelip de ne zuhurul ahirin, ne öğlenin farzını, ne sünnetlerini hiçbir şey eda etmeden sadece iki rekat kılarak da vicdanını tatmin ediyor. Ama tamamen hedefi, gayesi, amacı çocukları ve neslinin geleceği, dünyadaki geleceği, ahiretteki gelecekleri değil. Aynı keza mesela insanlar ne yapıyor? İnsanlar çocukları büyüdüğünde lise, üniversite okuttururken daha sübyan yaşındayken, dört beş yaşındayken onlardan kurtulmak için sübyan kurslarına gönderiyor. Ama burada niyet Allahu Teala'nın rızasından çok işte iki üç sene birileri baksın biz de bir ücret verelim. Tabi onu yapanlar da Allahu Teala'nın rızası için yapmıyor. Çünkü o kadar genç ve çocuk ve o kadar insan küfrün bataklığına düşmüşken koca kadınların, koca hocaların yirmi otuz kırk yaşında sarıklı sakallı kardeşlerimin kalkıp bebeklerle uğraşması zaten bu insanların niyetinin de salih olmadığını gösteriyor. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam burada Sahih Buhari'de bir hadis-i şerifinde bir sahabe birine Kur'an öğretiyor. Sonra diyor ki o, o Kur'an öğrettiği sahabe de ona mukabilen, yani okuma yazma öğrettiği insan da ona mukabilen ona bir yay bir de kiriş hediye ediyor. O da gelip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bunu anlatınca Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona ne diyor? Ey filan, ey filan, ey filan diyor. Senin bunun da kıyamet günü cehennemde dağlanmanı, dağlanmayı ister misin? Asla ya Resulallah. O zaman götür onu geri ver. Demek ki zaten İslami ilimlerde ticaret söz konusu değil. Ondan kazanım da helal değildir. İşte burada da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bütün amellerin temelinde niyetin olduğunu, niyetin salih olmadığı takdirde kişinin yapacağı hiçbir amelin kendisine ahirette fayda vermeyeceğini, hiçbir amelin ondan kabul olunmayacağını, hiçbir şekilde o insanın kurtuluşa ermeyeceğini haber veriyor ve hadisin devamında diyor ki فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ اِلَّا dünya yusibuha, dünyaya sahip olmak, elde etmek, zengin olmak, para sahibi olmak, bir iş, makam, mevki sahibi olmak, üniversiteleri, liseleri onun için okumak, ev veya illa imra'etu yenkihuha, veya bir kadının nikahını almak ise devamında hadiste ne diyor? Fehicretuhu, muhakkak ki onun mücadelesi, onun göçü, onun gayreti, onun bütün çabası illa ma haceru ile. Bu elini elde etmek istediği şey içindir. Yani bundan dolayı Allahu Teala o insana hiçbir zerre miskal hayır ne yapmaz arkadaşlar? Vermez. Aynı keza Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir insanın niyetini böyle salih tutmadığı takdirde bu yapacağı amelin de heder olacağını, zayi olacağını söylüyor. Hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam senetleriyle sahih olan bir hadisinde dört adamın meselesinden bahsediliyor. Bu dört adamın Evet bu dört, bu üç adamın Allahu Teala'nın huzuruna çıkarıldığını, işte biri Allah yolunda şehit olan bir adam, biri zengin bir adam, biri de alim. Üçü de Allahu Teala'nın huzuruna çıkıyor. Rabbim onlara verdiği nimetlerini tek tek sayıyor. Teker teker onları huzuruna çağırıyor ve onlara soruyor. İşte ben sizin için bu kadar bu kadar nimet verdim. Onlar da kendi vasıflarını sayıyor. Tabi hadis-i şerifin özetini anlatıyor. Çünkü vaktimiz o kadar yok. Sonuçta ne diyorlar? İşte o Alim diyor ki Rabbim verdiğin ilmi Allah senin yolunda büyük bir çabayla sarf ettim. Her yere, bütün yeryüzünün her alanına o İslam'ı götürdüm. Televizyonlarda, programlarda, etkinliklerde, vaazlarda, irşatlarda, sağda, solda, panayırda, her yerde hakkı anlattım, İslam'ı anlattım. İnsanlara bunu ulaştırdım diyecek. Allahu Teala hayır, sen yalan konuşuyorsun, sen para için yaptın, sen mal için yaptın, sen insanlar falan hoca ne büyük bir alimdir, ne kadar iyi ilmi vardır, ne kadar güzel anlatıyor desinler diye yaptın. Git de sana mükafatını ve ecrini onlar versin. Onun vardığı yer cehennemdir. Sonra o şehit getiriliyor. Allahu Teala nimetlerini sayıyor. O da diyor ki Rabbim diyor hiçbir şey anlatmama gerek yok. Şu kanlar içerisindeki elbiselerim ve bedenim benim şahidimdir diyor. Allahu Teala sen yalan konuşuyorsun. İnsanlar desinler filan kimse filan filan kimse ne kadar kahramandır, ne cengaverdir, ne yiğittir, ne savaşçıdır, nasıl böyle kahramanlar gibi ölüme yürüdü desinler diye yaptın. Git sana mükafatını teveccüh beklediklerin versin. Sonra da o zengin o zengin olan Müslümana Allahu Teala'ya yöneliyor. O da diyor ki Rabbim sen bana çok büyük bir servet bahşettin. Ben de o serveti senin yolunda mücadele, mücadelede zekatımı verdim, fitremi verdim, sadakamı verdim, hayrımı verdim, infak ettim, ettim, her fakiri gözettim, ev kapıma gelen kimseyi boş çevirmedim. Allahu Teala sen de yalan konuşuyorsun, sen de insanlar falan kimse ne mert, ne cömert, ne eli açıktır desinler diye yaptın. Git onlar sana mükafatını versin. Ondan dolayı niyet burada çok net olarak ortaya çıkıyor. Eğer bir insan en ufak ne yaparsa, en ufak bir hataya düşüp, en ufak bir hatayla hareket ederek niyetini bozar ise bütün amelinin kirleneceğini, ondan dolayı ona hiçbir hayrın ve ecrin gelmeyeceğini açık ve net olarak bildiriyor. İşin garip yanı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ümmetim için korktuğum, diyor ki ümmetim için korktuğum şeylerin en korkuncu Allah'a şirk koşmaktır diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bunu kim rivayet etmiş? İbn-i Mecah, Şeddad bin Evs Rahimullah e, rivayetiyle o da dedi ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Diyor ki böyle dedi. Sonra dedi ki dikkat edin. Ben güneşe tapacaksınız, aya tapacaksınız, putlara tapacaksınız demiyorum. Demiyorum diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ancak Allah'tan başkası için yapılan ameller ve gizli şehvetleriniz sizin gizli şirkiniz olacaktır diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Yani Allah Allah'tan başkası için yapılan amel nedir? Senin yaptığın, kıldığın namaz, tuttuğun oruç, verdiğin zekat, İslam'a adına yapacağın vaaz, nasihat, öğüt ve hadis, e, böyle nasihat ve öğütler. Eğer burada niyetin bozulmuş, Allahu Teala'nın teveccühünden, Allahu Teala'nın rızasından, Allahu Teala'nın hoşnutluğundan çok insanların bu hareket ve fiillerinle seni övmelerini istemen ve bunu bu amaçla ve gayeyle yapman zaten seni neye sokmuş oluyor? Seni gizli şirke bulaştırıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gizli şirk öyle bir şirktir ki karanlık bir kayanın üzerinde, taşın üzerinde Karıncanın, siyah bir karıncanın bıraktığı ayak izi kadar ve ayak sesi kadar gizlidir diyor. Yani bir kere öyle bir ayak izinin görünmesi neredeyse imkansız. Öyle bir sesin işitilmesi de neredeyse imkansızdır. O kadar ki tehlikelidir. Hatta bazı insanlar tek başlarına namaz kıldıkları zaman aynı tavuğun yerden taneleri toplaması gibi böyle hızlı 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 ibadetlerini eder. Ama bir toplumun içerisinde veya bir insanla namaz kıldıkları zaman sanki o ne diyecek, o nasıl bakacak, o nasıl düşünecek diye o insan ne yapıyor? Bütün namazlarını kural ve kaidelerine riayet ediyor. Ona göre davranıyor. Ağır ağır kılıyor. İşte bu riyadır. Bu gösteriştir. Çünkü kişi tek başına yaptığı ameli Allahu Teala rızası için yapıyor da bu kadar hızlı ve süratli kılarken neden başkasının yanında kıldığı zaman bunu yavaş ve ağır kılıyor? İşte burada böyle bir şüphe, böyle bir endişe ortaya çıkıyor. Onun için arkadaşlar gerçekten innemel amalu binniyetuma, bütün niyet, niyet, niyati, bütün amellerin temelinde niyetler vardır. Kimin niyeti Allah ve Resulü içinse muhakkak ki hicreti Allah ve Resulü içindir. Kimin niyeti bir kadını nikahlamak veya dünyalık bir servet elde etmek içinse onun karşılığı da odur. Bu dünyada alır, ahirette hiçbir talep etme hakkı ortadan kalmaz. Hiçbir taleplik durumu söz konusu olmaz. Hatta bazı insanlar Facebook'ta orada burada kendine kız tavlamak için işte İslami profiller açıyor. Kızlarla sohbet etmek, dindar kızları çünkü kendi fuhuş yaptığı için, pislik çevirdiği için kendi planını yapıyor. Diyor ki kardeşim benim temiz bir kadın almam lazım. E ne yapayım? Hadi sofuluk ayaklarına yapayım. Hacı hoca görüntüsüyle Facebook'ta veya Gmail'de veya Twitter'da ve orada burada Müslüman görüntüsüyle birini bulayım da onunla evleneyim veya başka niyetler gidiyor. İşte bunlar nedir? Bunlar hepsi gizli şirklerdir. Allahu Teala bunları hiçbir şekilde kabul etmediğini ve insanlara bunun karşılığında bunu verileceğini, hatta ehli sünnet ve cemaate göre bir insan niyetini salih tutmaz ise yaptığı hiçbir amelden dolayı kendisine hayır yazılmadığı gibi yaptığı amellerden dolayı ayrıyeten kendisine günah yazılır. Sanki o adam bir günah işlemiş, faiz işle, faiz kullanmış, sanki o adam Allah'a isyan etmişçesine yapıldığı namazlar, tuttuğu oruçlar bile niyetinde Allah'ın rızası yoksa, yani takva ve ihlas yoksa bunun bile zayi olacağını açık ve net olarak bildiriyor. Allahu Teala bizi gizli şirkten ve şirkin gizliliklerinden korusun. Rabbim bizleri Kur'an'dan, sünnetten hiçbir şekilde ayırmasın. Aynı keza niyetlerimizi salihane ve takva üzerine tutsun. İlahi salli ve selim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ali kulli ashabi kulli ecmain ve şuhedai ve salihin.